Aziz dinleyicilerim, bu parça gene Sümmani'den olacaktır. Bu bir ziyaret mevzusunda Erzurum'un Narman ilçesinin Samkale köyünde Örtek isminde bir çeşmeye yılda bir kez ziyarete çıkarlar. O yılın sene yarılarında, Haziran aylarında kaze bir umumen kadın ve erkek aynı çeşmeye ziyarete çıkarlar. Sümmani'nin bir sevgilisi Mine ismindeki kız onlarla beraber idi. Münevver Hanım bakar ki Sümmani içerimizde yok. Olduğu halde Sezer bir mektup yazar. Birisiyle gönderir, der ki Sümmani'ye selam söyleyin. Bugün Örte'ye ziyarete çıktık. Biz buradayız, o da burada olmasını istiyorum. Gelsin de biraz gönlümüzü eylesin. Bu haber Aşık Sümmani'ye götürüp verilir. Aşık Sümmani ise sazını alır. Nesi olabilirdi, bir sazı olurdu. Giderken uzaktan bakar ki erkekler bir tarafta, kadınlar bir tarafta, kendi alemlerinde, kendi zevklerinde idiler. Münevver kızısa bar başında ipek mendil elinde sallanıyordu. Bunu gören Sümmani zaten buna çılgınca aşıktı. Şu türküsünü söylemeye başladı. Bizi davet eden hanım analar, hanım analar, hanımlar dağların elvanı gelmiş. Bara düzülmüştür telli sonalar, telli sonalar, kızlar bu dağların ceylanı gelmiş. Yavru bu dağların elvanı gelmiş.
Varma arız diye düşme karaya, düşme karaya, İsmi Veysorgası yoldan araya. İsmi Veysorgası yoldan araya. Sakın ayak basman Sami Kale'ye, Sami Kale'ye, çöl olacak idin ceylanı gelmiş. Çöl şuna mirvanım merali gelmiş. Dudu kumru derler yarın evazi, yarın evazi, güneşi zapt etmiş gözkün beyazı. Güneşi zapt etmiş gözkün beyazı. Kölgede beslenmiş bir emzik kuzu, bir emzik kuzu, hanımlar örteğin kurbanı gelmiş. Kızlar bu dağların ceylanı gelmiş. Allı Galata'nın sızığı sarı, sızığı sarı, koynunda beslemiş Gürcistanları. Koynunda beslemiş Gürcistanları. Dolanıp sallanır bu kimin yari, bu kimin yari? Kızlar bozdağların ceylanı gelmiş. Hanımlar dağların merali gelmiş. Sabahleyin keklik kar kabana, çıkar kabana, sallandıkça saçlar değer tabana. Sallandıkça saçlar değer tabana.
Beni koyup zalim göçtün yabana, göçtün yabana. Kızlar bu dağların elvanı gelmiş, hanımlar dağların kurbanı gelmiş. Yine zinetlendin, yine ballandın, yine ballandın. Ali yeşil giyip barda sallandın. Ali yeşil giyip barda sallandın. Kırılsın ayaklar, ne tez çullandın, ne çullandın. Aşk gözün gafletten Sümmani gelmiş. Aşk gözün gafletten Sümmani gelmiş.
Varma arı isteyeyim, düşme kararıya ismi Veysuğur kalsın. Yoldan arayın ya sakın ayağı basmayın. Sami kaleye çılılacak idim. Cerani gelmiş kızlar bu dağların elvani gelmiş.
Böyle deyince diğer kızlar dediler, Sümmani kalk git, seni erkeklere haber vereceğiz demiş. Sümmani Baba ise hiç duymuyordu bunların sesini. Sözünün devamındaydı.
Yarı dardayı gördüm, bağrım karardı, çok sıkmayın, sırmayın. Zülüfler ağıldı, ben besledim yarı. Ya diller ağıldı, bir rüzgar vursun. Elvani gelmiş kızlar bu dağların marali gelmiş.
Kudu kumruğu derleyip yarın hava güneşi zapt etmiş. Gökün beyazı kölgede bir islenmiş. Bir emzik kuzu hanımları ürtegin. Kurbanı gelmiş kızlar bu dağların, cerani gelmiş.
Dediler Sümmani, kalk ki seni duydururuz, yine dinlemedi.
Ben isterim tatlı, sana ölümü ister iseniz kesin. Şirin dilini sarmış etrafını, elti görünümü işlerinde canlar, cenani gelmiş.
Sarmış etrafını, elti görünü, işlerinde canlar canını gelmiş deyince, Münevver bunların içerisinden sıçrar döner Bozdağa yukarı, sanki bir kınalı kekliktir bayrağı yukarı tırmanıyordu. Sümmani Baba peşine bakarak şu türküyü söyledi.
Sabahleyin keklik sıktı kabağına, sallandıkça saçları. Değer tabağına beni koyup salım. Döşlü yabağına bugün bozdağların. Elvani geldi ahtı bugün hicrani geldi. Allı kalatanı sızığı sarı koynunda bir izlemiş. Gürcistanları dolanır sarılanır. Bu kimin yarı kızlar bu dağların. Elvani gelmiş hanımlar dağların, cerani gelmiş.